Sen aslında sen de böyle bir ağır deneyimden geçtin ve ve şunu söylemek istiyorum sana, bu geçirdiğin deneyimi herkes unuttu. Bunu eee, ki hiç, evet, bunu sana geçen gün, yani programa geleceğin belli olduktan sonra ve işte acaba şarkı söyleyeyim mi, şarkı söyleyeyim mi, bir teknik bir şey konuşmak için, teknik bir şey konuşmak için çok kısa bir konuşma yaptık.
Sence unuttu mu?
Onun dışında konuşmuyoruz neredeyse. Ee, hiç, hiç, evet, yıllardır görüşmüyoruz.
Hiç görmüyor, görmedim yıllardır. Görmedim.
Evet.
Yüzünü yeni görüyorum yani.
Hmm, hmm, hmm. Onun için bu bölümü uzatıyorum ki biraz seni göreyim diye. Ve <laughs> ama şunu söylemek istiyorum ki yani bu deneyim, bu deneyimi aslında bu deneyimi bir kere mutlaka dünyadaki bütün sanatçılara ilave eden bir deneyim. Tabii ki konuşması kolay. Tabii ki sonradan söylemesi kolay. Yazar için, çizer için, müzisyen için, e, siyaset yapan insan için hapishane deneyimi önemli bir deneyim. Tabii bunu sonradan işte antoloji yazanlar, efendim sonradan kalem oynatanlar falan, efendim o deneyim de ona çok iyi gelmişti falan filan yazıyor. Hadi sıkıysa yaşa bakayım, öyle kolay bir şey değil o. Evet ama ve lakin seni, seni olgunlaştırdığını biliyorum. Ama ve lakin benim gönlümde, benim gönlümde ve her zaman bütün seyircilerin gönlünde sen bir bebeksin.
Ay çok teşekkür.
Hiç kimse bir bebeğin aslında olgunlaşmasını, hele hele üzüntüyle, acıyla olgunlaşmasını istemez. Bunu kimse istemez. Yani tamam, başka bir adamın işine yarayabilir ama sen zaten sen zaten şarkılar yazıyordun. Şimdi, şimdi görüyorum ki özellikle bu konuyu açtım, yani erkeklere yazılan şarkılar meselesini. Artık o erkeklere yazılan şarkılar, evet onlar güzeldi. Herkesin hep birlikte söylediği aşk şarkılarıydı. Ama şimdi onlar biraz daha felsefi,
Farkındalıkları içeren.
farkındalıkları için evet böyle bir böyle bir kadına dönüştü. Ve şimdi şarkı söyleyişlerini de işte görüyorum videolarda, şurada burada sahneye çıktığın yerlerden izliyorum. Hakikaten şarkı söyleyişinde çok olgunlaştı. Yani sen artık tahmin ediyordun bunu eskiden beri ama hakikaten o tahmin ettiğim yere geliyorsun. Yani diğer diğer bütün popüler müzik e, sanatçılarından farklı, daha olgun, daha kendini temsil eden ve yegane, başkalarına benzemeyen bir yere geliyorsun gördüğüm kadarıyla.
Çok teşekkür ederim. Bu benim için çok özel e, bir iltifat olarak kabul edeceğim.
Bu düşüncem benim. Bir sürü insan da aynı şeyi düşünüyor ve kimse hatırlamıyor.
E, çünkü yaşanmışlıkları çok fazla olan bir e, kadınım.
Evet. Kimse, kimse Deniz'in hangi deneyimlerden geçtiğini hatırlamıyor. Aslında bugün, bugün hakikaten sıfırdan, yani bir sürü insanın zaten bu hafızasında gider. Yani insan eğer kendi deneyimlerini saklamak isterse saklar ve bunu insanlara bahseder. Eğer saklamak istemezse, bahsetmezse zaten insanlar unuturlar. Çünkü zaten bütün bir gösteri dünyası ya da bütün bir müzik dünyası zaten son olarak ne ürettiğine bakıyor.
Hı hı.
Yani bu Ünlü bir İtalyan yönetmen var. O e, kitabında öldü gitti ama çok önemli bir kitabı var. O kitabında anlatıyor. Diyor ki biz bir ip cambazını diyor, e, ipin üzerinde izleriz. İpin üzerindedir, yalnız başınadır e, ve belki içimizden dua ederiz düşmesi için. O geldiğimiz gösterinin yegane sadece bize ait olması.
Ya da düşmemesi için.
Evet, hayır yok, düşmesi için aslında öyle anlatıyor. Ee, ve dua ederiz diyor. Çünkü herkes o gösterinin yegane kendisine ait önemli bir gösteri olduğunu ve kendisinin de orada olduğu önemli olayı yaşamak ister. Ama ve lakin bu diyor onun son gösterisidir. Ve eğer düşmezse yola devam eder ve yine büyüktür. Eğer düşerse de düşmüştür. Biter. Biter. Yani dolayısıyla en son ürünü, yani Deniz'in en son şarkısı, benim en son programım. Ondan önce yıllar yıllar boyunca o ipin üzerinden düşmeden yürümen kimsenin umurunda olmaz. Düştün, düştün.
Çok güzel bir tarif.
Evet. Yani dolayısıyla herkesin son ürünü, senin son şarkın.
Çok güzel.
Son şarkın iyi, okey, sen iyisin. Son şarkın kötü, tamam bittin.
Bir de bazen yıllar sonra anlaşılan şarkılar var. Ben genelde o tarz şarkılar yazıyorum zannediyorum. Yani e, ticari amaçlı yazmıyorum şarkıyı.
Hı.
E, içimden ne geldiyse onu paylaşıyorum. E, bu da benim için çok daha kıymetli.
Hı, hı.
Çünkü e, ben bir gün ölüp gittikten sonra şarkılarımın e, anlaşılması ve bu kadın ne demek istemiş, vay be biz zamanında anlamamışız dedikleri zaman e,
Hı, hı. Hı. Özellikle son yıllarda yaptıkların öyle olacak, evet.
e, bu zaten bun, bunun için yazıyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bunun için yaşıyorum.
Kesinlikle. Peki bir şey söyleyeceğim. Bir yandan da sahne şovların çok eğlenceli geçiyor.
Çok, çok şükür.
Çok eğlenceli geçiyor. Yani bizim gördüğümüz bir Deniz Seki var. Biraz melankolik, biraz felsefi, güzel güzel şarkılar yazıyor. Güzel slow şarkıları var, anlamlı şarkıları var ama e, onu sahnede izlemek çok eğlenceli. Sahnede e, zıp zıp bir kadın var.
Ben aslında çok neşeli ve çok komik, komik bir kadınım.
Evet. Hı hı.
Ee, başıma gelenler her ne kadar e, tuhaf şeyler olsa da aslında içim e, çok eğlenceli, çok komik ve e, bunu kendimi en iyi, iyi hissettiğim yer sahne.
Hı hı. Sahne, evet.
Ve haftanın e, en az üç günü sahne alıyorum.
Şimdi Bodrum'da olacaksın.
E, iki Haziran'da Allah izin verirse Bodrum'a yerleşiyorum.
Nerede? E, Bodrum'daki People'da.
People'da.
Nerede People Bodrum?
İki sezondur e, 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 Kum Otel'in içinde.
Kum Otel nerede?
Evet, Kum Otel Yalıkavak'ta. Par, pardon, Türkbükü'nde, pardon.
Yalıkavak nerede? Yok.
Yalıkavak'la, herkes o Yalıkavak'tan söylüyor. Benim de dilim hep pelesenk.
Türkbükü'nde, Kum Otel'in içinde People.
Ama e, Türkbükü'nde evet.
İki sezondur hem kış hem yaz.
Ve çok doluyor. Tıka basa doluyor.
Ee, evet, haftalar öncesinden rezervasyonlarımız doluyor.
Hmm. Tayfun'a bir sorar mısın? Acaba bizim yeni açtığımız Bodrum'un içindeki Dada Salon Brasserie'de, yani yine böyle dekoru böyle bir ola, olan bir yer.
Hı hı.
Acaba hafta içi bir gün orada çıkabilir misin? Tayfun'a sorar mısın rica etsem?
Ee, ben etik olarak doğru bulmuyorum. Ee,
E niye, ben etik olarak sordum işte.
işte ben de <laughs> doğru bulmadım.
<laughs> E kabare orası işte.
Kabare olsa, hay bir kabarede e, sahne alıyor olsam,
Ben onu öyle formatlarım.
e, bunu e, konuşmak lazım patronla.
Peki, tamam.
Çünkü e, bir yerde çalışıyorsan e, seyirciyi bölmemek lazım.
Belki en sonunda senin patronun olmak istiyorum.
Kafa karıştırmamak lazım.
Belki öyle bir e, e, şey, hani yok mudur Türk filmlerindeki filan böyle bir patron ve şarkıcı filan öyle şeyler.
Konuşuruz, anlaşırız ama şimdi
<laughs> Ay ya Rabbim ya Resulallah.
çalıştığım mekandan çok memnunum.
Evet.
Orke- Bu arada orkestra arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum.
Hmm.
Ee, az sonra bana eşlik edecekler.
Evet, evet, çok iyi yaptın teşekkür etmekle.
Evet.
<laughs> Programlarda en nefret ettiğim şey şarkımın yazarı, e, kuaförüm.
Kötü bir şey ya. Ama öyle deme.
Ondan sonra tabii canım orkestran çok iyidir yıllardır.
Neden biliyor musun?
Ha.
Ee, çok özel çocuklar.
Ha.
Ya A plus grup, senin grubun gibi.
Hmm.
Yani ben de onlarla...
Benim grubum A plus insanlardan ulaşmıyor, oluşmuyor.
Ee, <laughs> oluşmuyor.
Hepsi e, hepsi kırk yıldır arkadaşım yani.
Nasıl oluşmuyor?
A plus insanlar değil.
Yani e, e, benim de nereden baksan yirmi beş yıllık arkadaşlarım var burada.
Hepsi hangi yirmi beş yıllık arkadaşın?
Yani Mojo'yu hatırlamaz mısınız?
Hayır ya tabii ki ama mesela e, Kübalı Gonzales var.
Yani sahneye kendimi atıp da...
Senin yirmi beş yıllık arkadaşın mı? Gonzales değil. Ondan sonra evet bak orada Kel ve evet.
Kim o? Kübalı Gonzales? Nice to meet you. Yok bak Kübalı Gonzales tanımıyorum.
Evet. Daha önce Almanya'daki prodük- prodüksiyonlarımızda rol alıyordu.
Öyle mi?
Evet, e, daha sonra buraya transfer ettik. Müziğe müziğe de kabiliyeti olduğunu gördükten sonra bay evet.
Ama burada çok iyi... Ama burada çok eski tanıdığım dostlarım, arkadaşlarım var.
Tabii ki öyle. Her